Evet, bugün Yalova Gazetesi'nin konuğuyuz. Yalova Gazetesi'ne öncelikle tabii teşekkür ederiz. Gençlik Meclisi'nin faaliyetlerini, Kent Konseyi'nin faaliyetlerini, işlevini ve amacını, amaçlarından bahsetme fırsatı sunduğu için. Gençlik Meclisi de tabii Kent Konseyi ile paralel olarak şehirdeki gençliğin şehirdeki yönetime katılmasını, şehirdeki kentlilik bilincine haiz olmasını ve bu işlevi kazanmasını aslında hedef edinir. Özetle ifade edecek olursak. Biz de Gençlik Meclisi olarak bunu tabii ki çeşitli etkinliklerde kazanmayı hedefliyoruz. Bugün size bahsedeceğim temel etkinliğimiz de bu işlevi kazandırmak için Kent Kupası'ydı. Kent Kupası'nı 2 yıldır düzenliyoruz. İkinci yılı bu yıl bitirmiş olduk. Geçtiğimiz yıl 6 branşta, bu yıl 13 branşta düzenlediğimiz bir şehir spor organizasyonu. Şehir Oyunları diye isim verdiğimiz Şehir Oyunları Kent Kupası. Şehir Oyunları Kent Kupası'nın tabii amaçları şehirdeki gençliğin spora teşviki. En temel olarak bu. Şehirdeki gençliğin işte bağımlılıkla mücadeleden korunmaktan tutun da sağlıklı bir gencin inşasına yardımcı olmak, bu uğurda mücadele etmek, bunu da Gençlik Meclisi eliyle yapmak bizim için çok önemli. Gençlik Meclisi bunu Gençlik Meclisi mutfağında pişen Kent Kupası'nı tabii ki destekçileriyle birlikte şehirdeki tüm insanları spora teşvik etmesini sağlayan bir organizasyon oldu. 2 yıldır da çok tutan bir organizasyon oldu diyebilirim. İlk yıl 600 ile 700 arasında başvuru, ikinci yıl 1000'in üzerinde başvuru aldığımız bir etkinlik oldu. Branş sayısının artmasıyla ve ilginin artmasıyla birlikte Yalova Belediyesi başta, İl Genel Meclisi, Kent Konseyi'nin kendisi, Gençlik Sporu İl Müdürlüğü ile birlikte düzenlenen bir organizasyon. Amaçlarından bir tanesini bahsettim. Kentlilik bilinciydi. Daha sonrasında kardeş şehirlerle birlikte, kardeş şehirlerin de katılımıyla birlikte uluslararası bir spor organizasyonunu kente armağan etmek, kentte böyle bir organizasyon geliştirme amacı var. Geçtiğimiz yıl aslında temel olarak merkezde başlayan bir organizasyon 2022 yılında. Bu yıl Yalova'nın tamamını kapsayan ilçelere teker teker davet gönderdiğimiz ve 3 tane ilçenin zannediyorum yanılmıyorsam katıldığı bir spor organizasyonu oldu. Gelecekte de inşallah tüm Yalova'daki ilçeleri, beldeleri davet edeceğimiz, şehirde coşkuyla bir festival havasında geçen bir spor organizasyonuna imza atmayı planlıyoruz. Gelecek yıl 3. yılımızı yapıyor olacağız inşallah. Tabii Kent Kupası'nın içerisinde bir takım hikayeler de var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şehirdeki insanların etkinlik ihtiyacının fazla olduğunu gözlemledik. Yani şehirde bir sosyal aktivite eksikliğini her zaman dem vururuz. Bunu yakından gözlemleme fırsatı da bulduk bu spor organizasyonuyla birlikte. 13 branşın içerisinde tabii ki yalnızca Gençlik Meclisi düzenlediği için gençlerimiz yok. Her branşın farklı bir kitlesi var. Bocce'de, dartta genelde 60 yaş üstüne, 50 yaş üstüne hitap ediyoruz. Tabii gençlerimiz de var ama daha çok bu insanların oynadığı, bu insanların birlikte eğlendiği, sosyalleştiği bir ortam sağlamış olduk. Buradaki anılar, buradaki biriktirdiğimiz yaşanmışlıklar bizim için çok değerli. Orada 50 yaşının üstünde zannediyorum 60 yaşlarında bir amcamızın bize dediği, yani o kadar içten bir teşekkür etmişti ki yani oradaki bütün yorgunluğumuza, sabahtan beri orada işte koşturmamıza değercesine bir teşekkürdü. Bu bizim için yeterliydi. Bunları biriktirmek, insana dair şeyleri biriktirmek ve bunları Gençlik Meclisi çatısı altında yapmak önemli. Tabii ki komik olaylar da oluyor. Bunu anlatmalı mıyım bilmiyorum ama işte bir kurumumuzdaki bir kişi kurumunda futbol takımı çıkarmaya yeter sayısı olmadığı için başka bir kuruma görevlendirme yapıp o kurumdan sahaya çıkıp futbol maçı oynamışlığı da var yani. Çünkü insanlar spor yapmak istiyor. Yani burada kötü bir durum da yok. Geçici bir süreliğine bir Görevlendirmeden bahsediyoruz. Kent Kupası'nı içerisinde insanların dediğim gibi sosyalleştiği, ailece birlikte katıldığı. Bu çok önemli. Yani futbol maçlarını, bizim futbol maçlarımızı izlemeye geliniz lütfen gelecek yıl. Yani orada normal amatörde yaşanan olaylar yok yani. Orada bir aile havası var, orada bir sosyalleşme var, orada insanların birbiriyle paylaşımları var. Çay var, sohbeti var. Tabii ki futbolun doğasında olduğu için tartışma çıkıyor fakat bu tartışma ucunda herhangi bir ödül olmayan, yalnızca size bir yaşanmışlık vaat eden bir organizasyon olduğu için çok anlamlı kılınabiliyor. Tabii ki biz bunu yaparken dikkat ettiğimiz noktalardan birisi de insanların ilgisini çekmek. Yani teknik anlamda da bir takım düşüncelerle o yola çıktık. Bunlardan bir tanesi de işte bu futbolda ve diğer tüm branşlarda uyguladığımız röportaj kısmıydı. İnsanların fikirlerini o spor organizasyonundan sonra ifade etmesi ve bundan sonra da bunu o röportaj kısmının onlara anı kalması bizim için çok önemliydi. Hülasa Kent Kupası kanaatimizce ve şehirce de öyle zannediyorum. Başarılı olmuş bir organizasyon, devamını gelmesini umduğum bir organizasyon ve her branştan sonra yinelemeye çalıştığım bir husus var. Bunu ifade ederek sözlerime nokta koymak istiyorum. Lütfen şehirdeki insanlar, şehirdeki şehir sakinleri Kent Kupası'na katılmış, gelecek yıllarda katılmayı düşünen arkadaşlarımız lütfen Kent Kupası'nı, çünkü bizim gelecek yıl burada son yılımız Gençlik Meclisi'ndeki. Belki devam ederiz, belki devam etmeyiz. Onu Allah bilir. Devam etmezsek de şehirdeki karar alıcılardan lütfen böyle bir organizasyon vardı. Biz bu organizasyonda çok eğleniyorduk. Lütfen böyle bir organizasyonu bizlere tekrar bu ortamları sağlayın diye talepte bulunursanız ben mutlu olurum. Siz de mutlu olursunuz ve şehrimizin bir gelenekselleşmiş bir spor organizasyonu kalıcı hale gelmiş olur. Ben sözlerimi noktalıyorum. Teşekkür ediyorum.